Oda ve borsalarımızın kıymetli yönetim kurulu ve meclis üyeleri, değerli konuklar, şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi
Rusya'nın Şubat 2022'de Ukrayna ile savaşa girmesiyle Avrupa Birliği Rusya'ya yaptırım uygulamıştır. Avrupa'nın Katar ile Irak gazının ihtiyacının gündeme gelmesi de koridorun yani Kalkınma Yolu projesinin önemini iyice artırmıştır. İsrail'in Filistin'e savaş açması nedeniyle de son G20 zirvesinde açıklanan Hindistan'dan başlayıp İsrail ve Yunanistan üzerinden Avrupa'ya ulaşması planlanan koridorun sıkıntıya girdiği görülmektedir. Bölgesel bu problemler güvenli liman Türkiye'siz hiçbir projenin gerçekleşmeyeceğinin kanıtıdır. Bu iki güzergah hem Doğu Anadolu'da hem Doğu Karadeniz'de önemli ticari faaliyetlerin ve hareketliliğin başlamasına sebep olacaktır.
Bu yıl 2 milyon ve üzerinde bir yerli ve yabancı ilimize misafir konuğumuz oldu. Tabii bu konuda gittikçe yatırımlarımız devam ediyor. Bu güzergah inşallah kısa zamanda bu projeler gerçekleştiği zaman Doğu Karadeniz bölgesinin en stratejik noktasını oluşturacak. Bölge bir cazibe merkezi olma yolunda. Tabii malum ülke bir sınırdan bir sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Erzurum ilimize baktığımız zaman ihracat rakamları çok düşük. Bize baktığımız zaman biz sizden daha iyi durumdayız. Yani bizde 200 milyon dolar civarında bir ihracat rakamlarımız var. Tam 40 yıl önce, 83-84 senelerinde. O zaman Türkiye'nin ihracatı bildiğim kadarıyla 2 milyon 600 milyon dolardı. 2 milyar 600 milyon dolar. Erzurum'un ihracatı hiç unutmam o zaman 460 milyon dolardı. Yani ne oldu bu potansiyel? Erzurum bu hale niye geldi? Bunu iyi irdelemek lazım.